Herkese hayırlı akşamlar. Arkamda Bayraktar TB1'i görüyorsunuz. Ben Çağdaş e. hoş geldiniz. Bayraktar TB2'nin ilk teknoloji demonstratör prototipi. ilk uçuşunu 2009'da yapmıştı. Tam otomatik bir şekilde pis başına gidip otomatik kalkış yapıp 8 saat havada kalıp otomatik bir şekilde inmişti ki o dönemde yurt dışından aldığımız İHA'larda dahi bu özellik yoktu. Yine Bayraktar TB2 bütün dünyaya nam salmış Bayraktar TB2 duruyor. O da ilk uçuşunu 2014'te yaptı. Hemen ileriye doğru gidince biraz daha yakın zamanda ilk uçunu yaptığımız bir platform var. O da geleceğin drone taksileri diyebileceğimiz, uçan arabaları diyebileceğimiz cinsleri. Tabii ailemizin en genç ve en iri üyesi Bayraktar Kızıl Elma var. O da ilk uçuşuna gün sayıyor. Bizler için tabii mühendisler olarak bu platformları ekip olarak hayata geçirmek çok büyük bir çok büyük bir gurur kaynağı. Ama bizleri en fazla motive eden şey yukarıda gördüğümüz ülkemizin tam bağımsız yarınları. Tekrardan herkese iyi hafta sonları. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.